Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte koronavirüs hakkında konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. İyi seyirler.
Yeni tip koronavirüs günlerce enfeksiyon belirtisi göstermeyebilir. Peki bu durumda enfekte olup olmadığını nasıl anlarsınız? Ateş veya öksürük işaretiyle hastaneye gittiğinizde akciğerler genelde yüzde elli fibrozdur ve artık çok kötüdür. Çin'in Wuhan kentinde Aralık ayının sonlarında ortaya çıkan koronavirüs salgını birçok ülkelerde etkisini göstermeye devam ediyor. Şimdi de bu ülkelerden on tanesini sizlerle paylaşacağız.
Dünya koronavirüs tablosu. Amerika, Brezilya, Büyük Britanya, İtalya, Meksika, Fransa, İspanya, Hindistan, İran ve Peru'da ölüm ve vaka sayısını sizlerle paylaşıyoruz. Koronavirüs kaynaklı Covid on dokuz hastalarının sayısındaki artış hızı yavaşladığından birçok ülkede ülkelerde uygulanan kısıtlamalar gevşetilmeye başladı. Ancak A B D, Çin, İngiltere gibi bazı ülkelerde vakaların artışa geçmesi uygulanan kısıtlamaların yeniden sertleştirilmesine neden oldu.
Arkadaşlar bu videomuz da burada bitti. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Evde kalın. İhtiyaç olmadıkça dışarıya çıkmayın. Güle güle.
武汉加油，中国。